Video atmıyorum. Sikerim öyle oyun dedim amına koyayım. Böyle keyfini artık böyle boş zamanımda gireceğim artık. E, Battle nokta net
Multiplayer'de bu kadar hile yok değil mi?
var moruk var. Ha, multiplayer'da mı?
Evet.
Ya multiplayer biraz daha dar ya haritada. Hani çok çok anlaşılmıyor yani.
Olsa ne olur, olmasa ne olur.
Nereye atladık lan biz bu arada? Şurada atladık da.
Ben seni takip ediyorum.
Ee, moruk bilemedim lan. Şuna çökelim gel.
Gel şuraya gel.
Moving here.
Direkt üstüne Renekli var.
Aynen oradan bir sıkalım.
Silah güzel.
What's your bloody fire?
Dur finish çekeyim onu.
İleride adam var. Düştü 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 düştü.
Hele.
Arkadaşı mıydı acaba?
Don't shoot me, you
Güzel.
Oy.
Wasted that one.
Bekle ben de finish çektim. Oy. Çok vurdu.
Kovalıyorum bu götü. Arkamda lan adam. Kırık.
Ben de vurdum.
Şurada kırık. Çok az canı var. Bak bak finish'ime bak.
Bakayım. Ha, aynısı var bende. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Şunu attım.
Benim e, mesela benim bir arkadaşım var. Kanki.
Evet.
E, adam PlayStation'da PlayStation beşte crossplay'i kapatıyor.
Of.
Öyle oynuyor.
O işte daha iyi. PlayStation'ın öyle crossplay kapama var.
Kanka bir canı var.
Move it.
Arkadaşı kır öldü.
Find medical.
Geldim. Dur dur bas.
Back up. Let's go. Bomb drone is up.
Sen git git. Ben bomb drone gönderiyorum.
Vuramıyor Cost. Gel gel buraya gel. Gelsin onlar. Self, e, selfie'ni kullandın mı?
Too close.
Vardı bir selfie'm daha. Burada burada.
Dur. Bo bomb drone attım.
Move. Fire.
Seni koruyorum bedenini.
Yakında yok.
Bende şey var ya zaten. Sensör var. Heartbeat'in. Şurada
Moving.
Aa,
yirmi üç metre tam üstümüzde. Kutu açtı zaten, sesi geliyor. Sal sal drone'u sal. Burada.
Moving here.
Geliyor musun Deren?
hı, geliyorum geliyorum.
Beni kesiyor adam.
Kırık. Oo, bir de alt.
Tamam bunlar tamam tamam.
Da varmış. Ne oldu? Wipe mi oldu?
Ya öldürdüm ikisini de.
Aynen be, benimki de ölmüş.
Şu an kayıttayım ben. Kayıt açtım az önce.
Tamam. Ne var burada?
Lodi'mizi çekemiyoruz değil mi? Bir loot yapıp çekelim ya.
on yedi buçuk muydu? on muydu?
on K olması lazım aynen. Bir U A V alalım, Lodi'ye Lodi'ye gidelim ya. Aldım ben bir tane.
Aynen.
Silahlarım fena değil zaten, sıkabiliyorum. dört bitte adam görünmüyor. Temiz.
Ay amına koyayım, buradan çıkmıyor. Adam indi e, drop'a. Oha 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 oha. Tek yedim.
Canları çok az.
Tamam. E, bomb drone atıyorum.
Requesting recon.
Bomb drone'dayım.
Bir düştü.
Bir de senin arkanda var bak burada. Tamam öldü.
Tüneldeyim. Armor'dayım.
Oğlum team, team wipe olunca havaya fişek atıyor lan.
Evet, güzel olmuş. Ha, munition'um var. İstersen.
Ney var?
Munition aldım bomban yoksa. Çıkalım mı yukarı?
Ee,
Şu şuradaki şeyi alalım. Bounty'yi alalım kanka.
Bon, Bounty'yi arıyordum zaten de. Al al. Nerede?
Altın galiba.
Bounty contract cancel my last.
Cancel'ladım lan. Sen bir, bir daha işaretleyebilir misin?
Bakayım.
Tamam buldum. Buldum buldum. Bounty'yi basalım. İstersen e, parayı birleştirip bayın, bayın yanındayım gel.
Bal, bal
U V'ye patlatalım. Sen seversin. Al kanka.
Cash here.
Ah.
al.
Attım attım. Versin ben ben aldım.
Bende şey var. Cluster mine var.
Okey. Gidelim mi?
Bas. Aynen gidelim ya.
A T V marked.
Bounty çok dolu ama.
Tamam or takılalım orada.
Yükseğe atla. Mümkünse.
Gas is closing in.
Evet, orada bana sıkıyorlar.
Bounty orada.
Burada da adam var.
Moving here.
Oo, iki bastılar bana, lanet olsun ya. Benim hatam. Kanka yan yana geziyor bu aptallar. Kötü oldu. Sana geliyorlar.
Cluster mine deployed.
Atladı aşağı.
Time for vengeance. You're redeploying.
Tamam, seni bekliyorum. Bitir kendini.
Birini aldım da.
Down to you, soldier. Stay sharp.
Ama cluster mine attım. Hiçbir şekilde temas etmediler ama. Adam indi öldürdüm yere. Adam öldürdüğüm yere indi herif.
Hostile Mosquito is online.
Gel benim yanıma gel.
Your squad mates redeploying. Well done.
Burası güvenli.
We've got ten squads active in the field.
Armor lazım sadece. Bu kadar.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Aa, drop'unu da aldı, tamam. Bedava.
Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting. Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Vallahi bedavadan verdi, Allah razı olsun.
Primary objective complete.
Bounty'den para da geldi.
All targets eliminated.
Kanka şu Fire Sale'e gidelim. Bak sağdaki baya. Munition armor alır, devam ederiz.
Tamam. Hmm.
Oyuna döneriz. Hatta bir tane, bir tane Lodi bile çekebiliriz.
Paraya Aynen Lodi çekeriz yedi bin beş yüz galiba. Al.
Al, aldım Lodi'yi.
Aldı mı?
Armor box'a attım.
Friendly loadout drops on the way.
Alan parayla munition al. Attım parayı. Ben bunun Lodi'siyle oynayacağım ya.
Resurgence is about to end. Make it count.
Sniper.
Self aldım. Bir armor box daha aldım.
Bana bana da tamam. Gel gel.
Gas is inbound.
Buranın çatısına çıkalım. Ya sniper alınca sanki çok yavaşlıyor karakter ya.
All right, your squad's in the safe zone. Fire sale's over. Adjusting prices.
Şunu da açtım ya şu Armor Box.
Şu önümüzdeki binaya mı geçsek?
Moving here.
Armor Box açtım bu arada.
Gel gel. Kırık.
Sniper's got a sight.
Az siktir.
O ananı sikeyim, burada şey varmış. Amına koyayım.
Altımızda adam var.
Çıktım geriye.
Altımız dolu zaten. Tamam öldü.
Gayet güzel.
Resurgence has closed. No more second chances.
Copy. Eyes on the loadout crate.
Zipten, zip, zipli olsun. Kulağım.
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Ya Ghost. Gör, görünmedi artık da. Ee, altımızda iki kişi, kişi var. Bence gidelim, bunları bekleyelim. Gel.
Öyle yapalım.
Altımızda çünkü adamlar.
Şu kulübenin oraya geçiyorum.
Buradan çıkacak iki kişi var burada.
Geliyorum. Önümüze de bayağı attı bak.
Üste üste.
Düştü.
Kırık down.
Vurdum.
Nice.
Sorted that one.
Armor'dayım.
One here.
Oradakini de vurdum. Baba bu sniper neymiş ya? Bu Anakin sniper'ı.
Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
Şeysiz mi? Stoksuz mu?
Yo.
Moving.
Bilmiyorum ki.
Bir tane daha, bir tane daha adam var ama bakıyor bana birisi soldan. Çıktı.
This one's bleeding.
Ananı avradını.
Five squad still operational in the A O. Taking the lead in elimination, squad. Keep it up.
Sağda var bir tane.
Gördüm karşıda.
Moving here.
Tam karşında. Aa üstü, üstümüz var.
Yanımda, arkam.
Smoke'um var.
İçeride.
That's it.
Bakıyor arkadan.
Hostile airstrike near your location.
Air geldi.
Destroy the target.
Kanka şurada. Gitme oraya gitme, ölürsün.
Tamam.
Burada.
Moving here.
Adamlar altımızda.
Baydan bir şey alabilir miyiz?
Move it. Safe zone's a ways out.
ikiye iki e, dört.
Gaz maskesi aldım. Bir tane maske aldım.
Ha ben de alayım. Para yok ki amına koyayım.
Hostile mortar strike near your position.
Yanımızda olabilir adam.
Gel gel benim yanıma gel. Adler çok kötü kanka.
Squad left in the war zone. Stay alert.
Aşağıda mısın?
Right here.
Allah seni ya Allah var ya kahretsin ya.
It's nothing.
Kanka alırsan aşağı atladı ikisi de. Bırak yesinler birbirlerini. İkiye birsin. Onları çıkartma yukarı hacı.
Biri shield'li ya.
Hmm. Smoke'um var ama.
Hostiles deploy the Mosquito.
Bak şey attı. Güzel.
Last chance. Finish the job.
Çıkış var mı buralardan bir yerden?
Hadi oğlum. Güzel. Çıkmaya çalışıyorlar. Çıkamadılar. Dört bitten baksana. Bomba bombam var. Bombam var. Tamam.
Ananı sikeyim ya.
Heyecanlandım.
That was close.
Öldüm.
Targets left to kill. I believe that's what they call victory.
Mallar amına koyayım. Aradan geçer zannettim demirin.
Kanka geçmez.
Extraction is inbound. Get hooked in and stand by.
Tarkan duyuyor musun? Ha tamam.
Here comes the snap.
Şu sahneyi izleyelim işte.
<clears throat>
İyiydi.
İpneler ya. Ama gaz maskesini iyi ki almışım amına koyayım.
Çok işine yaradı. Onun sayesinde kazandık.
Well, look who's here.
İpneler de olmasa ya olsa sıkıntıydı.
Dancing with the devil, living to tell the tale. That's what I'm talking about. Time for assessment. Sent some love from long range. Someone stole your thunder, huh? Let's stay locked and loaded. This ain't nearly over.